Ben, HürremSultan. Rivayet o ki Rutenya'da doğdum. Ama kaderim beni Osmanlı Sarayı'nın kalbine taşıdı. Evvela bir cariyeydim. Sonra Sultan Süleyman'ın gözdesi. Derken nikahlı eşi oldum. Aklımla, zekamla, aşkımla yükseldim. Saraydaki entrikalarla dans ettim. Kimi zaman gözyaşı, kimi zaman zafer oldum. Devletin işlerine akıl verdim. Mektuplarla padişahı yönlendirdim. Erkek evlatlar verdim bu devlete. Şehzade analığı kolay değildir. Kimileri bana fitne dedi, kimileri sultan. Lakin unutulmaz oldum. Haremde değil, tarihin ta kendisinde yer aldım. Sevildim, korkuldum ama asla görmezden gelinmedim. Ben Hürrem'im. Gücüm kalemimde, bakışımda ve sonsuz sabrımda gizliydi. Taht oyunu oynanırken ben,